Arkadaşlar şimdi sizi yeni birisiyle tanıştıracağım. Abdurrahman Kurt, çöplerimizi attık. Abdurrahman bizi bekliyor. Evet, arabayla gelmiş bizi almaya. Selamünaleyküm Abdurrahman Kurt.
Aleykümselam.
YouTube vlogu çekiyorum, biliyor musun?
Allah Allah.
Kendini tanıt arkadaşlara seksi Abdurrahman.
1.93 boyundayım. 120 kiloyum.
Kaç yaşındasın?
24.
<laughs> Arkadaşlar 30 gibi duruyor fakat bu çocuk 20 yaşında. Gerçekten 20 yaşında. Nereye gidiyoruz Abdurrahman?
Jant lastik taktırmaya baba.
Bu çocuğun da işi gücü arkadaşlar maalesef araba. Bana özeniyor. Saçını benim gibi kestiriyor işte.
Aynen kardeşim.
Evet arkadaşlar, bugün de yine pahalı mekandayız. Benzinlikteyiz. <laughs> Doldu mu? Arabayı ben kullanırım. Abdurrahman kardeşimiz bir kere dosya yaktığı için ehliyette. Hala ehliyetini alamadı. Niye öyle bakıyorsun oğlum? Yalan bir şey mi konuştuk şimdi?
Yok yalan. Doğru söylüyorsun.
Söz da güzel ama.
Bu mesleğe ne zaman başladın işte?
Taksici Hamdi gibiyiz ama. <laughs> Of ablaya bak be. Maşallah maşallah. İşte ona yol veririm biliyor musun Abdurrahman? Etti. Apo o nasıl bir açı ama? <laughs> Tavanı gösteriyor. <laughs> Saplayayım mı? Ben seni öyle ağlarım ki kendime. Nasıl bir ses ama? Gel. Kapıştığım araba Merso. 18 yaşında altında Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez ama sik.
Eşarbımı yan bağlama eşar.
Bir yolculuğumuzun sonuna geldik. Abdurrahman görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Arkadaşlar şimdi tıraş olmaya gidiyoruz. Berat abi de gelecek. Abdurrahman de gelecek. Ondan sonra bir maceraya gideceğiz. Aklınız duracak. <laughs> Tabii aklınız varsa dostum. Yani yoksa durmaz. Ondan sonra ya abi benim aklım durmadı. Ne diyorum Burak? Boş yapma. Evet arkadaşlar geldik. Apo'dan önce geldim. Apo ağlıyor ilk tıraşı ben olacağım diye.
Ya yürü git lan ben.
Emo bizi tıraş edecek. Bu da Emo. Hoş geldin kardeşim. Şimdi Emo bu seni yoldayken aradı.
Arkadaşlar.
Ben buraya ilk geldim. Kim tıraş olacak?
Burak.
Bunu tıraşa çağıran kim?
Tıraşa çağıran değil.
Sen.
İlk önce Burak geldi. Burada arabayla yanaştı, dedi ki.
Yok abi, haksızlık var.
Kardeşim buraya gelen...
Dedi sıra var mı dedim yok. Sonra senden arattırdı.
Haksızlık var arkadaşlar.
Bu benim inisiyatifime kalmış arkadaşlar. Ben de şimdi sıramı Abdurrahman kardeşime versem mi?
Armağan ediyoruz.
Hadi verdim gitti. Abdurrahman'ın kafası yamuk olduğu için Emo biraz zorlanıyor tıraş yaparken.
Ya yürü git ya.
Aynen.
<laughs> Kafayı göstereyim size şöyle. <laughs> Oğlum üzülme lan. Öyle doğmuşsun kanka.
Ay, I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man go low to the
Emo dövmelere bakayım bir kardeşim.
Her yer sana değmeyi göster kardeşim.
Yarım kaldı. Şu canım anama bakayım kanka. Oh lollo.
Yıllardır yatıyorum ranzamda.
Eski semt çocuğu olmak zor. 40 yıllık berberim, ilk defa böyle bir kafa gördüm.
Kulağa bak.
Bak onu vuranım var. Elim kana bulandı. <laughs> Ensenin köküne bir tane koyarsa. Su aygırının yıkanış anları arkadaşlar.
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you go holding the
Vay vay vay, kimler geldi? Fero geldi arkadaşlar.
phone when I rock out. Talk about all them other hoes that I locked out. I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the
Ferhat abi bak bir şey yapma abi. Bak abi git git.
Vay
Ne döktü Ahmet? Ahmet bak sorumlusu sensin ha, ben sana söylüyorum. Sen buraya oturmayacaksın mı? Sanat eseri. Arkadaşlar Abdurrahman arabasına nazar değdi. Suyu boşalttı araba, motor suyunu. Şimdi ilk yardıma geldik. Motor suyunu koyacağız. <laughs> Kalp masajı yap ona, kalp masajı. Arkadaşlar bu da Suriyeli Yusuf. Bunu da
İki tane Bounty, bir tane Snickers.
Arkadaş Pakistanlı yalnız ha bu arkadaş.
vlogda ilk defa görüyorsunuz. Full şu ikili tayfa nargile içip duruyor Suriyeliler. Yorumlarda belirtin. Teşekkür ederim.
Işık tutun.
Abdurrahman araba iyi olacak mı?
Abdurrahman eve gel.
<laughs>
Kalı Burak'ı bekliyorum 2 saattir.
Beni mi bekliyorsun? Yalana bak.
Yemin ederim inip yürüyerek gelecek.
Ne istiyorsun?
Nerede ki abi anahtar?
Anahtar nerede ki abi anahtar?
Ya ver şu anahtarı ya.
Oğlum mal mısın Burak?
Ver şu anahtarı.
<laughs> Ne oluyor ama?
Oğlum versene.
Evet, canlı kanlı kışkırtma arkadaşlar. <laughs> Oh yarasın. <laughs> Tükürdüm kafasına. Arkadaşlar hepimiz tıraşımız olduk. Ferhat abi, Abdurrahman. Şimdi Yusuf almaya gidiyoruz. Oradan da baraja kamp yapacağız lan.
Mühim sensin.
Arkadaşlar Ferhat abi bu arabayla baraja girmeyi deneyecek. Bakalım girebilecek mi?
Niye oğlum, ne denemesi? Gireceğim zaten.
Tamam Fero, biz sana inanıyoruz. Şaka şaka. Enayi arabasını baraja sokacak.
Sakin ol.
<laughs> Arkadaşlar geçen sefer arabamın önünü kesip beni dövdü.
Galiba.
Nerede?
Sen o merdiveni unuttun galiba.
Oha Ferhat abi, Can sana ne diyor?
O direksiyonu tut Apo.
O merdiven. Abi tamam.
Vur abi vur.
Abi video çek.
Oğlum direksiyon adam kurdu.
Lan tamam.
Aa kafa.
Oh! Lan tamam.
Tamam. Oğlum dayak yemekten zevk mi alıyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu an bizim araçta Fero. Abi bak tanıttığım için öyle diyorum. Bekle bir dövme. Can ve Apo var. Yan arabamızda kedi. Kedide de Hızır ve Yusuf var. Şimdi baraja doğru gidiyoruz. İnşallah yolda kalmayız. Offroad yapacağız.
Pezevenk o kedi değil.
Bana bir daha pezevenk dersen seni burada yamulturum.
Golf 8.5.
Hakkını veririm.
Bakalım. Vurmak istemiyorum, ben bıktım. Sana vurmaktan.
Tamam abi vurma o zaman. Ben Fero sanatçısını tanıyan var mı?
Abi Allah.
Ben abi bir şey diyeceğim. Açıklama yapabilir miyim? Ben sana Fero demedim.
Sus seni sikerim. Tövbe estağfurullah.
Niye vuruyorsun? Arkadaşlar şimdi oturmak için sandalye falan alacağız. Burası da bizim barak arkadaşlar. Benim. <laughs> Arkadaşlar kamyonla gitmeye karar verdik. Şimdi sandalyeleri kamyona yükleyeceğiz ve gideceğiz. Ferhat sen şeyleri yükle oğlum. <laughs> Şaka. Ferhat abi arkandan hareket yaptı Ferhat abi.
Yemin etsene.
Allah çarpsın video kaydı var.
Göster.
Arkandan hareket yaptı, video kaydı var, yemin ederim. Allah çarpsın diyorum abi.
Oğlum hadi ya.
Oğlum şunu bir döv abi ya.
Ya yürü hadi hadi, birazdan döveceğim. Barajda hepinizi döveceğim hadi.
Sen kimsin abi? Fero oğlum yukarıdaki malzemeleri.
I got my money looking right, but I ain't trying.
Arkadaşlar fremizi de atıyoruz. Ateş yakacağız. Sandalyelerimiz de hazır. Ekip de burada. Gidiyoruz. Kapat.
Hızır abi bizim köyde. Ferhat abi.
Montu ters giydi arkadaşlar.
Ferhat abi bizim köyde bir deli var. Eline Android telefon varmış, herkes çekiyor böyle. Aynı ona benziyor. Şey değil mi lan garip?
Bu da işte espri yaptığını sanıyor. 1C sınıfından Yusuf.
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
Kanka bağırınca daha mı çok güçleniyorsun? Evet. Ferhat abiyle bakkala geldik, bir şeyler alacağız. Değil mi Fero?
Ya vallahi sus olma.
Ha, bana bundan da alır mısın?
Alırım.
Ferhat abi içerideyken dedim ki abi bana şunu alır mısın, çocuk gibiyim. Almadı bana. Niye almadın abi? Hayır, pahalı deyip almadı gerçekten. Böyle bir abilik olamaz ya. Hayır dostum, para kazanmamız lazım. Ezeceğiz. Arkadaşlar Can inip kamyona atlama peşinde şu anda koşuyor. Bakalım atlayabilecek mi?
Dur ben de arkadan can.
<laughs> Koş koş.
Alma.
Alma. <laughs> Salak herif. İndi lan. Sevgilimizin bizi aldattığını düşündüğü ortam.
Alma Ferhat abi, geç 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 arabayı. Yok Can arkada amına.
Kamyonda hırsız var. Fero diyor Fero. <laughs> Sana Fero diyor abi, artistlik yapıyor.
Direksiyon sen de oğlum.
Tamam, direksiyon bende. Oğlum harbi gidiyor lan Apo. <laughs> Abi sen deli misin abi? <laughs> Biz nasıl bir ekibin içine düştük? <laughs> Arkadaşlar geldiğimiz yola bakın.
O taş çok kötü Ferhat abi.
Ne oluyor? Arkadaşlar Yusuf şu an kamyonla battı, çıkamıyor.
Aa geliyor. Vallahi batacak.
Oğlum önü çok şey lan Apo.
Apo arkaya taş koyak, taş taş.
Bu da sarmaktan geldi. Dur dur dur. Batma batma. Arabayı salla kanka.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Arkadaşlar Ferhat abi buradan geçeceğini iddia etti. Burası bildiğiniz bataklık, bakalım. Bu arabayla geçebilecek mi? Geçti lan. Arkadaşlar bu arada cidden bataklık yani. Geçtiği yer öyle kolay bir yer değildi yani. Şu anda kaldık.
Ayağında bot.
Hızır oradan arabayı sallıyor, kamyonu sallıyor. Lastikleri gördüğünüz gibi olduğu gibi çamur.
Ama bu böyle olmaz olmaz.
Taş yerleştirip taşla çıkacağız. Bu arabayla kamyonu çekeceğiz. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Koptu koptu. Yeter yeter. Evet, bilmem kaçıncı deneme. Arkadaşlar arabanın son durumu.
Ferhat abi çek.
Çek. Hop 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 hop, dur dur dur. Bunu kurtarak giderken bu battı arkadaşlar şimdi. Yüzümüz çamur oldu. Hadi bismillah, bu sefer çekeceğiz arkadaşlar.
Bravo be. Kurtardık. Arkadaşlar kamp maceramız burada sona erdi. Arabanın halini görüyorsunuz. Diğer arabayı da kurtardık. Ford Ranger geldi Allah'tan. Şimdi kendi mekanımıza gidip aldığımız şeyleri yiyeceğiz. Arkadaşlar Yusuf'un babası kapana girmiş şimdi. <laughs> Oraya gidiyoruz ama bir oturup yemek yiyemedik şurada ya. <laughs>
Ben onu içiyorum lan. Ama baba oğul nazar çıkıyor. Ya böyle bir şey yok ya.
Dur sen bangoyla gidelim kanka ya.
Oğlum lan babam var ya yarım saat önce arasa ya değilim. Neredesin oğlum barajdayım. Gel. Baba gelemiyor. Tepeme dikeceğim. Bardak yok.
Onu Burak yapıyor.
Ben diktim ki. Niye yaptın diyorsa. İbneler benim bardağıma çöp boşalttı çünkü.
Veli'nin arabayla
Evet arkadaşlar, bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün gerçekten başımıza gelmeyen kalmadı. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.